Oh, oh.
Enes amca ne güzel olmuş lan kurabiyeler. Oh vay ya ne güzel. Evet Enes amca sosisler var. Acayip güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun çocuklar valla. Ben de meyve yedim. Siz kurabiye, sen bebek Sonic kurabiye istedi, sen sosis. Biraz zor oldu ama yapabildim sonunda.
Ellerine sağlık Enes amca, ben doydum. Ben de doydum Enes amca.
Şimdi sıra neydi?
Neydi?
Şimdi ellerimizi yıkama vakti. Hadi bakalım elleri yıkıyoruz.
Ya of ya, ben hiç yıkamak istemiyorum Enes amca. Zaten benim elimde eldiven var. Evet Enes amca, ben de yıkamak istemiyorum.
Yıkamazsanız o zaman şöyle bir şey yaparım. Ben de sizi sularım. Her yerinize su atarım.
Hayır, hayır, hayır Enes amca yapma ne var ya, tamam yıkıyorum yıkıyorum. Siyah siyah tamam, ilk ben yıkayayım. Bıcı bıcı yapayım böyle elimle. Ah, sıra bende. Hadi bebek Sonic ya. Tamam tamam geç hadi. Ah, ben de böyle yıkayayım. Oh.
Tamam ben de yıkayayım. Geçin bakayım şuradan şöyle. Oh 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 oh.
Ya Enes amca sırada beklesene.
Tamam tamam ya, Allah Allah, ne yaptım şöyle şöyle. Oh. Tamam, duşa girer misiniz?
Yok Enes amca ben girmem. Ben de giymem var ya.
Tamam. Hadi gelin bakalım o zaman biraz televizyon. Hadi gelin çocuklar.
Giydim Enes amca, giydim ben de. Ben de geliyorum Enes amca.
Hadi gelin. Aa, televizyona ne oldu böyle he? Kim yaptı bunu? Ki hanginiz?
Ben yapmadım Enes. Ah, o ses neydi? Enes amca zil çalıyor, zil koşuyor.
<laughs> Lan dur, oha, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Ne oldu?
Enes amca bugün Noel Baba gelecekti.
Aha, Noel Baba merhaba.
Ho ho, merhaba moruk Sükürt. Ne haber bebek Sonic, ne haber?
İyi moyuk, senden ne haber? Şükür şükür.
İyi benden de. Ho ho ho. Hadi bakalım. Enes bu sefer size dostlarım size hediye getiremedim ama bebek Sonic'e birkaç tane hediyem var.
Ya of ya.
Adamsın moyuk, süpersin, şükür şükür. Hadi bakayım at bakayım hediyeleyi.
Al bakalım dostum, hepsi senin olsun. Al al hepsini hepsini. Ho ho ho.
Ya of ya. Noel Baba hepsini onlara verdin ya.
Evet Noel Baba, ben bir tanesini aldım.
Ama o senin değil kedi çocuk, onu bebek Sonic'e ver.
Hayır hayır hayır, bana ne bana ne. O zaman bize de hediye var.
Sana götürmeyeceğim bir daha böyle yaparsan kedi çocuk. Ho ho ho.
Of ya, tamam al bebek Sonic, hepsinin olsun. Vey moyuk şükür şükür. Eyvallah moyuk, kendine dikkat et tamam mı? Ho ho. Tamam mı moyuk?
Tamamdır. Hadi bakalım görüşürüz. Ho ho ho. Gidiyorum ben.
Tamam görüşürüz Noel Baba, kendine iyi bak.
Haydi bakalım görüşürüz.
Of ya. Noel Baba hep arkadaşlar Bebek Sonic'e hediye veriyor ya. Bize geldi vermedi bakın. Akşam oldu, akşama kadar biz onu bekledik. Akşam yemeği yedik o kadar. Of ya.
Enes amca bana bir şey hediye verdi. Size vermedi. Ho ho ha. O iyi olsun sana.
Sus lan velet, hep senin yüzünden lan. Sen bize hediye aldırmadın değil mi bilerek Noel Baba'ya?
Hayır hayır, bana ne oğlum, bana ne oğlum, adam olsaydı sizi de getirirdi.
Of ya of ya Enes amca, bütün hediyeleri bu aldı.
Evet öküz hepsini bu aldı.
Anne. Pardon Enes amca, vallahi bilerek yapmadım ya, özür dilerim.
Ya bebek Sonic ne şey kedi çocuk ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım Enes amca, bana hediye vermedi çünkü. Bana ne ya, bana ne, ben de hediye istiyordum Enes amca ya. Of ya Enes amca ne oldu la bana böyle?
<laughs> Ne oldu niye yukarı bakıyorsun?
He? Geldim Enes amca. Verin hediyelerimi, yoksa Noel Baba'ya söyleyeyim bir daha size hediye getirmez ya, söyleyeyim ben size.
Lan niye kafanı öyle çeviriyorsun?
He? Ne bileyim Enes amca, kafamı çevirdim biraz. Kıyıcım da veylan kedi çocuk kıyıcımdaydın. Veylan kedi çocuk kıyıcımı. Of ya ben de değil kılıcın. Ha bendeymiş al. Ay ver bakayım. Heh, adam ol lan, bir daha bana sakın dokunayım deme. Yoksa şimdi döveyim oğlum velet. Sensin velet.
Tamam durun. Hadi bakalım. Neyse durun durun. Tamam yeter vallahi yeter. Onda bebek Sonic bir telefonunu verir misin? Telefondan bir şeye bakacağım.
Niye bak Enes amca ya? Telefonum bende bir değil ki. Kedi çocuk almış telefonumu. Ne? Ben mi? Nasıl? Ben. Bende mi? Bakayım bir.
Sen de mi kedi çocuk? Bak sendeyse ver.
Bakayım bir. Ha bendeymiş. Al Enes amca.
Tamam. Hah tamam aldım. Bir telefondan bir şeye bakacağım. Bir dakika. Şuradan bir Google'a yazacağım bakalım. Hediye nasıl yapılır diye. Hediye yaparız biz de kendimize. Ben sana yaparım kedi çocuk, sen de bana yaparsın hediye. Olur mu?
Oo süper, tamam olur Enes amca.
Tamam o zaman öyle yapalım. Şöyle bakalım hediye nasıl yapılırmış. Şöyle bakalım. Ha? Aa birisi arıyor. Bebek Sonic birisi arıyor.
Kimmiş bakayım?
Ha, Noel Baba açayım mı?
Aç aç bir bak bakayım. Size belki hediye getiriyordu Enes amca la.
Tamam dur bakayım. Alo. Alo Noel Baba. Alo. Noel Baba orada mısın? Noel Baba. Merhaba Noel Baba. Hı? Kapandı. Sesi duydunuz mu Bebek Sonic?
Yo ben duymayayım Enes amca. Ne sesi lan, ne oldu la?
Bilmiyorum. Diye bir ses geldi.
Vay canına. Noel Baba demek ki dalga geçiyor bebek Sonic'le. Benimle dalga geçmiş ki Noel Baba. Biz onunla moyuk moyuklayız.
<laughs> Bilmiyorum ama vallahi öyle oldu. Neyse tamam. Hadi birazcık uyuyalım o zaman hadi. Of, hangi yatakta yatıyorsunuz?
Enes amca biz buradaki yatakta yapıyoruz, siz oraya. Ha? Cin la yine.
Nora benim yatağım.
Nasıl la bu ya benim yatağım. Yürü la işine.
Ya hayır ya. Siz ikiniz burada yatıyorsunuz. Ben burada yatıyorum ya.
Ay bana ne bu televizyon ne? O yatak benim değil aslanım. Hadi bakayım tele kapıya bak bakayım sen köye.
Sensin lan köle. Senin kafanı kırarım lan velet.
Aa, ne yapıyorsun lan?
Of ya. Dur neyse arkadaşlar kapıya bakalım. Kim o? Kim o?
Merhaba abi. Abi acil bakman lazım. Bütün ağaçlar gitti, yılbaşı ağaçları. Hiçbir ağaç yok. Kalmadı ağaç. Hepsini aldı. Noel Baba hepsini çaldı.
Ne? Noel Baba.
He bakayım. Vallahi o çaldı yani. Başka kimse çalmadı. Ana. Ha, ha. Vallahi abi istersen diğer köylülere de sor. Yok. Noel Baba ağaçların hepsini çaldı. Bak etrafa.
Nasıl?
Noel Baba yapmazsan öyle bir şey. Yalan ki Enes amca bu köylü lan.
Vallahi billahi abi, vurmayın abi ya. Niye vuruyorsunuz ya?
Ben buraya size yardım etmeye gelip siz bana vuruyorsunuz ya.
Niye üzdünüz lan adamı? He, ağlıyorsun yüzünüze.
Pardon Enes amca. Dur ben özür dilerim ondan. Pardon tamam ben de özür dileyim. Özür dileyim. Pardon köylü özür dileyim. Ben de özür dilerim köylü pardon. Götümü sallayayım hatta istersen.
Hoho, götünü sallıyor lan valla. Ho.
<laughs> Yapmayın oğlum, yapmayın. Tamam köylü, başka ağaç yok mu, emin misin?
He vallahi abi bak senin ağaçlar da yok valla.
Aa, lan harbi yok ağaçlar. Nerede ağaçlar?
Ne bileyim Enes amca ben ne? Anne anne. Noel Baba sen dün gece yemedi mi? Ne dedi?
Hiçbir şey demedi ki Noel Baba dün gece bana. Böyle durdu. Böyle ha diye ses geldi, o kadar.
Allah Allah. O zaman Enes amca aklıma bir şey geldi. Ha, arkadaşların da gelmiştir bence. Bence ne yapalım biliyor musun? Etrafa yılbaşı ağaçları koyalım. Sonra bir yere kenara bir yere pusalım. Tuzak kuralım ona. Sonra yakalayalım onu.
Aa, mantıklı.
Ha abi valla öyle yapak isterseniz. Böyle şey var tuzak eşyaları ben size getireyim istiyorsanız. Olur istiyorsanız olmaz. Olursa istiyorsanız getireyim.
Ne diyorsun köylü ya? <laughs> Ne dediğini bilmiyor da. Tamam hadi gidelim o zaman evine.
Ha tamam abi beni takip edin. 3 artı 1 kaç yapar ha biliyorsunuz mu? He?
Kaç yapar?
Kaç yapar biliyor musun? 31. <laughs>
Köylü Allah aşkına yürü şuradan yürü. Hadi köy evine gidelim. Evin nerede?
Abi şurada işte köyün içinde benim ev. Siz gelin ben sizi takip edin beni, ben sizi evime götüreyim. Bak abi geçenlerde ne oldu biliyor musun? Tarla yapıyordum, bir baktım havuçların arasında tavşan. Tavşan bir baktım benim şeyi alıyor. Havuçları alıyor. Ulan dedim tavşan sen şey yapmıyor musun? <laughs> Şey işte ondan.
Ne diyorsun köylü, <laughs> ne diyorsun? Nerede tuzak makineleri? Nerede?
Dur abi alıyorum, envanterimi alıyorum. Dur bak lan ben sana vereyim.
Tamam tamam. Bekliyoruz, hadi gel. Bekliyorsun, çık adamın evinden.
Ne? Of ya tamam çıkıyorum ya. Ay çıktım işte.
Tamam bekleyelim şimdi adamı. Gelsin. Of hadi köylü hadi ya. Zaman gidiyor zaman.
Oo, abi oldu oldu. İşte buldum. Bir sürü tuzak malzemeler. Sana vereyim mi sen biliyor musun? Yapmasını.
He biliyorum, sen at bana birkaç şey, ben yaparım zaten.
O tamam abi. Al abi en iyileri bunlar.
Ve yaşını bana ver beni. Ben yapayım hepsini la.
Lan yürü lan sen işine.
O abi bir de yılbaşı ağaçlarına koyak ben koyayım.
Ha, tamam gel. Yılbaşı ağaçlarını aynı yerlere doğru koyalım. Sonra ne yapacağız biliyor musun? Köy, sen bir anda ortaya çıkacaksın. Aha Noel Baba diyeceksin. Sonra seni kovalayacak büyük ihtimalle. Sonra tuzağın üstünden geçeceksin, zıplayacaksın. O normal yürür büyük ihtimalle. Şişman zaten. Yürür hop tuzağın içine düşer.
Vallahi çok akıllısın abi sen ya. Vallahi abi senin gözlerle burnuna popona şey ya işte yani ondan.
Lan bırak popomu lan. Hadi gelin yapalım. Ha, gelin şöyle. Hadi beni takip edin.
Enes amca Enes amca ben yaparım istersen.
Hayır yapma, ben yapacağım ya. Şuradan şöyle arkadaşlar tuzağı burayı tam bizim evin önüne yapalım. Sen buraya yılbaşı ağaçlarını koy. Eyvah yanlış şeyi açtık. Burayı tekrar kapatalım durun arkadaşlar. Şöyle şöyle bir tane bundan yaptık. Ha tamam. Sen buraya yılbaşı ağaçlarını koy. Sonrasında Sonrasında işte tuzağı yapıyorum ben. Tamam, nereye yapalım tuzağı? Orada görsün. Burada görsün. Nereye sığabiliriz? Burada görse, şuradan çıkıp görse, sonra bize doğru koşsa biz burada olalım arkadaşlar. Evet, burası güzel yer. Sonrasında biz de şurada oluruz arkadaşlar. Şuradan şu aradan bakarız. Buradan şöyle şurayı açalım bak. Burayı bak senin için açıyorum köylü. Sakın ama sakın unutayım deme burayı. Şöyle şöyle açalım arkadaşlar. Siz de o sırada videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Zaten burayı anlayacağını hiç sanmam. Sadece kar yağmamış gibi gözükür burası. Şöyle köylü birazcık daha açayım burayı. Şöyle tam ortasından köylü zıplayacaksın. Bak burası, tamam mı? Burası. Tam burası. Buradan zıpla. Böyle yap. Ondan sonra dur bir dakika. Daha açılmadım. Şöyle arkadaşlar burayı açacağız. Onun için şöyle yapalım. Şurayı şöyle yapalım. Tamam mı? Sonrasında şurayı şöyle yapalım. Şurayı şöyle aç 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 aç. Hepsini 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 şöyle açayım arkadaşlar, bir dakika. Kürekle niye kırmıyorum? Şöyle kır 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 kır. Geç geç bebek Sonic, oradan geç ya. Eyvah, yanlışı kırdım lan. Yanlış şeyi kırdım. Buymuş. Dur şunu şöyle yapalım. Heh, burası. Tamam, burayı da böyle kır kır kır. Tamam, şimdi oldu. Şimdi şurayı da şöyle yapalım. Tamam, mis gibi oldu. Durun arkadaşlar. Şöyle şurayı da şöyle yapalım. Şimdi burayı da böyle, burayı da böyle yapalım. Tamam, dur bir dakika. Bu zaten açılacak. Bu da açılacak. Bunu böyle yapalım. Durun, nereden açılıyor bunlar acaba? Onlar da bir dakika deneyelim. Tamam, bir dakika. Şurayı şöyle de açalım arkadaşlar. Buraları her türlü açacağız. Onun için açalım şöyle. Şuraları aç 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 aç. Aç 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 aç. Buraları da aç. Buraları da aç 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 aç. Heh, tamam. Burayı da şimdi arkadaşlar böyle yapacağız. Ne oldu kedi çocuk?
Enes amca al al bunları da koyarsın.
Tamam, bunları da koyarız, güzel. Tamam, bunlar da olur arkadaşlar. Şunları da alalım. Şimdi zaten arkadaşlar 4 tane tuzak kapısı olduğu için şunlar da yan yana açıldığı için bu taraflara doğru koyacağız. Şöyle koyacağız. Gördüğünüz gibi böyle koyduk. Tamam, bu kadardı. Şunları şöyle alalım arkadaşlar. Şurada bir yerde birleştirelim. Şöyle birazcık da şeyin altından olsun. Hani anlamasın Noel Baba. Hepsi yukarıda olmasın ki anlamasın. Şurayı şöyle yapacağız. Biz de arkadaşlar şurada bir yerde olacağız. Buradan böyle kıralım birazcık. Kır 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 kır. Ne yapıyor köylü?
Aa, pardon abi ya, çok pardon.
Ya <laughs> Allah'ım ya sabır ya. Dur arkadaşlar şimdi şuraya da bir tane koyalım. Burayı açmayacağız, dur. Şurayı şöyle yapalım. Arkadaşlar şunları şöyle kır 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 kır. Şöyle gidiyoruz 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 gidiyoruz. Sonrasında burada duralım. Evet arkadaşlar sonunda bitirdik. Gördüğünüz gibi tuzağımız burada hazır. Şimdi şöyle orayı da arkadaşlar şöyle kalsın, tamam bir şey olmaz. Şimdi burayı arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı şöyle şöyle yaptık. Burayı da zaten görmeyecek Noel Baba. Şurayı kapatalım yine. Şalteri buraya koyduk arkadaşlar. Biz buradan bakacağız. Köylü burada olacak. Köylü tam şurada, şu buzun arkasında olacak. Buradan bir anda Noel Baba şunları kırarken görecek köylü. Sonra çıkacak bir bakacak. Aha Noel Baba diyecek. Sonra Noel Baba koşa koşa gelecek. Ondan sonrasında arkadaşlar ben şalteri çekeceğim. Ama köylü buradan böyle koşacak bakın. Böyle koşacak. Buradan tam geçecek. Böyle geçerken tuzağın içine düşecek Noel Baba. Şuradan şöyle arkadaşlar tekrar biz de çıkalım. Şöyle. Hazırsanız arkadaşlar. Hadi bakalım Noel Baba'nın gelmesini bekleyelim şöyle. Gidelim bekleyelim. Köylü sen de yerine geç, gelin çocuklar. Biz de böyle geçelim.
Geldim Enes amca. Hadi bakayım.
Heh, tamam. Şöyle köylü. Köylü de orada arkadaşlar. Tamam şimdi Noel Baba'nın gelmesini bekleyeceğiz.
Köylü oraya çıkma.
Ha, ne abi biraz seslen.
Lan oraya çıkma.
Ha tamam tamam.
Ha tamam. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar halen bekliyoruz bakalım. Yani bebek Sonic ne yapıyorsun?
Enes amca ben de buraya saklandım bekliyorum.
Tamam hadi bakalım arkadaşlar. Umarım şey değildir ya, Noel Baba değildir. Böyle bekliyoruz bakalım. Of of, ne zaman gelecek bu Noel Baba ya? Aha Noel Baba. Vallahi Noel Baba. Ha? Lan köylü çık çık Noel.
Ha ne abi? O Noel Baba olamaz. Gel, gel buraya. Kaçma, gel önüme.
Aa, açtım arkadaşlar. Hadi bakalım düşecek mi içine? Ha? Aa düşmüyor. Düşmüyor arkadaşlar. Aa niye düşmedi? Eyvah tuzak işe yaramadı. Eyvah köylü. Noel Baba seni yakaladık. Dur yerinde.
Olamaz. Sizin ne işiniz var lan burada? Ha, beni tuzağa mı düşürmeye çalıştınız?
Hayır Noel Baba. Burası tuzak değil. Asıl tuzak bak şimdi sen onun üstüne geç. Sonra bunu açtığımda asıl tuzak o zaman.
Hayır. Olamaz. Ho, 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 ho. Siz bana tuzak hazırladınız. Ondan sonra Noel Baba. Sen benim ağacımı çağırsın ha. Senin kafanı kırarım. Ana.
Ana öldü lan.
Ana Enes amca buna manyak lan. Aa köylü geldi.
Ha, ben ölmedim, ölmedim. Noel Baba'ya kafasını kırdım. Neyse.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar biraz garip oldu ama Noel Baba'yı tuzağa düşürmeyi başardık. Biraz zor oldu ama Noel Baba kaçmadı. Çünkü biliyordu arkadaşlar yaptığını. Bizim de öğrendiğimizi bildiği için bizi ya öldürecekti ya da arkadaşlar biz onu öldürecektik. Biz onu tuzağa düşürdük. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza bildirim açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.